Eliz dur. Geleceğim anneciğim, bir dakika. Kayıyorum buradan. Ay şuna bir tane yumruk at şuna. Hipopotam mıdır nedir, dinozor mudur? Hadi devam edelim. Buradan trambolinlere çıkıyoruz arkadaşlar. Kocaman trambolinler var. Hadi zıplayalım Eliz. Zıplayalım, çok eğlenceli. Aa!
Baba ya.
Neden? Tamam hadi gel.
Çok eğlenceli.
Hadi gel Eliz. Hadi 1, 2, 3 başla.
Aa,
Tamam biz zıplamıyoruz. Biz oturuyoruz, Eliz zıplasın. Hadi. Hadi başla bakalım. Hadi bekliyorum Eliz. 1, 2, 3 başla. Go.
ben kaydırağa gidiyorum.
Let's go. Hadi Eliz. Hadi Eliz. Ben zıplayacağım o zaman. Ben zıplayacağım senin yerine. <laughs> Hadi gel, burayı sevmediysen başka yere gidelim. Gel yukarıya çıkalım hadi. Arkadaşlar Eliz trambolinleri sevmedi. O yüzden biz başka yerlere gidiyoruz şimdi Eliz'le.
Yukarıya gidelim.
Neye? Aa, kaydırağa gidelim hadi. Hadi kaydırağa gidelim aşkım.
Gidelim.
Hadi gidelim anneciğim. Arkadaşlar çok güzel burası. Ben bile buraya gelirim ha Eliz.
Evet.
Ben bile burayı çok sevdim. Ya gel şu köprüden geçelim bakalım nereye gidiyormuş burası. Köprüden geçelim. Ay çok korkunç burası. Nereye gidiyor burası? Burası da trambolinlere gidiyor. Gel şu taraftan gidelim. Burası nereye gidiyor?
Burası da.
Nereye gidiyor? Hadi gel buraya çıkalım. Yürü bakalım yukarı. Çık bakalım anneciğim. Çık bakalım. Eliz Hanım. Eliz Hanım. Hadi devam et, yorulma. Bakalım nereye geldi burası? Arkadaşlar burada böyle silindirler var. Eliz gel galiba. Galiba burası. Eliz nereye gidiyoruz ya? Gidiyoruz gidiyoruz bitmiyor ya. Böyle bir tünel var burada. Tünel nereye gidiyor? Tünelden mi gidelim? Yoksa şuradan mı? Gel bir yukarı çık. Hadi gel en yukarıya bakalım. Tamam hadi bir tünele girelim bakalım. Eliz çok istedi tünele girmek. Hadi gir. Gir bakalım anneciğim.
Ben de gel.
Ben de geliyorum. Sallanıyor biraz. Korkma.
Korkuyorum.
O zaman gel. Girme oraya. Gel anneciğim. Gel. Eliz orayı sevmedi arkadaşlar. Hadi gel şurayı gösterelim çocuklara. Burası kaydıraklara çıkıyor Eliz. Gel. Gel. Terledin mi?
Hayır.
Gel bu taraftan gidelim gel. Bak şurası kaydıraklara çıkıyor. Yukarı çık bakalım. Eliz gelmiyor musun?
Gel anneciğim. Bak Eliz. Eliz. Hadi. Gel oradan seni bekliyorum. Sen gel, sen gel. Arkadaşlar ya Eliz hiç. Elizciğim. Kızım sen burada yukarıdan. Ha, bu yukarı tırmanma şeyiymiş. Hadi tırman oradan. Ay çok güzel Eliz. Anneciğim çok beğendim burayı. Gel bakalım. Oo Eliz. Çok güzel tırmanıyorsun. Arkadaşlar buranın manzarası çok güzel. Bakar mısınız? Hoş geldin. Şimdi şurada da bir yer var Eliz. Eliz bak şuradaki yer çok güzel. Gel şurayı geçelim. Kelebek Köprüsü. Arkadaşlar burada Kelebek Köprüsü var. Şimdi çok zor ama bunu nasıl geçeceğiz? Eliz hadi başla geçmeye.
Hayır.
Böyle geçeceksin tutunarak. Bak tutunarak geçeceksin. Ay! Ay çok zor burası arkadaşlar. Korkmuyorum. Hadi gel. Yapabilirsin Eliz. Başarabilirsin. Baykuş kız. Kedi çocuk. 1, 2, 3 başla. Hadi bakalım Eliz, yapabilirsin. Sana güveniyorum aşkım. Sen harikasın, kahramansın. Aslansın, kaplansın, yaparsın. Bir şey olmuyor. Neyse arkadaşlar ben Eliz'e biraz yardım edeyim. Gel. Tamam gel. Gel buraya. Tamam bir geldim.
Buraya gelsene.
Kız sen beni tut annem. Ay at adımını. Tamam işte bu kadar. Bak arkadaşlar Eliz de yapabildi. Zor değilmiş.
Oradan geçemem.
Geçersin hadi. 1, 2, 3 atla. Atla, sallanmıyor. Sallanmıyor zaten. Hadi anneciğim. Zıpla. 1, 2, 3. <laughs> Arkadaşlar Eliz bebek olduğu için biraz korkuyor ama hiçbir şey yok burada. Gel. Evet bu kadar işte. Bu kadar. Hadi gel. Aferin sana. Harikasın Eliz. Arkadaşlar ya çok güzel burası. Biz çocukken niye böyle şeyler yoktu ya? Kıskanıyorum sizi. Hadi gel bakalım.
Alkışlar. Düşmezsin. Bak seni temin ederim düşmezsin.
Anne.
Hadi gel.
Anne ya düşerim.
Tut. Bu kadar basit ya. Çok kolay ya. Tamam, burada ne var? Burası ne böyle?
Şöyle ne?
Burada böyle şeyler var. Salıncak gibi. Buraya bakalım. Kaydırak var Eliz. Kaydırak mı bu? Yok, tüp gibi bir şey.
Bu ne?
Kaydırak şurada, gel. Bakalım arkada.
Kaydırak değil.
Kaydırak nerede?
Ben de onu arıyorum zaten.
Aa, bulamadık kaydırağı ya.
Ben de onu kaydırağı arıyorum.
Kaydırak nerede? Bir alt katta.
Ama kaydırak gidiş yolunu biliyorum.
Alt katta, gel Eliz. Evet gel. Arkadaşlar ya. Ah. <laughs> Bulamadık. Hadi gel Eliz, beraber geçelim.
Gelin. Haydi, haydi.
Hadi geç. Yürü. Yürü yürü, bak işte bak. Gördün mü nasıl yapıyorsun kendin? Aferin sana. Öğrendin değil mi? Arkadaşlar Eliz öğrendi. Çok güzel yapıyor şimdi. Hadi bakalım atla. Atla. Bravo be sana. Kaydırak nerede acaba? Gel bakalım, şurada olabilir Eliz.
Gelin, gelin. Kaydırak burada.
<coughs> Orada mı?
Aşağıda bir tane tünel var. Kırmızı bir şey var ya.
Ay teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar bize yardımcı oldular.
Böyle böyle.
Hadi atla bakalım. Atla.
Gelin. Oradan da inin.
Ay bizi kandırmıyorsun değil mi?
Hayır, gerçekten kaldırmıyorum.
Tamam o zaman. Hadi bakalım.
Buradan inin.
Hadi Eliz. İn kızım.
Buradan da anne anne. Sen de
Ay Eliz çok yoruldum. Hadi.
burayı iyi, iyi tanıyorum.
İnsene. Arkadaş iyi tanıyormuş Eliz. Arkadaş. Arkadaş is here. <laughs> Gel gel.
Ben de.
Gel gel, bulacağız şimdi.
Bak, bakın.
Ha.
Buradan böyle gidiyorsunuz. Oradan geçiyorsunuz. Buradan geliyorsunuz.
Tamam hadi sen önden git. Eliz'le ben seni takip edeceğiz. Eliz bu korktuğumuz yerdeymiş ya kaydırak. Hadi ben önden gideyim. Ay arkadaşlar. He, buradan Eliz'in neden korktuğunu anladım. Burası çok sallanıyor, düşecek gibi oluyorsun ama altta şeyler var ya. Ay.
Tamam. Gel Eliz. Gel kızım gel. İşte ben geçince. Burada da şöyle bir engel var. Onu da geçtik.
Burası.
Eliz geldik. Hadi sen de gel. Gel Eliz. Eliz çok güzel şu. Hadi bunu asıl. Asıl ona. <laughs> Teşekkür ederiz. Bak Eliz, hadi kayalım. Kay. Aa, ben de kayacağım.
Gideyim mi?
Git.
Sen de gel.
Geliyorum. Gidiyoruz arkadaşlar. Ay çok hızlı. <laughs> Eliz çok güzel. Neredesin?
Buradayım.
Ay Eliz çok beğendim. Başım döndü. Çok güzelmiş kızım. Burası ne? Burada böyle bir şey. Ay dinozora bakar mısın? Dinozor çok tatlı. Ay Eliz inanılmaz güzeldi. Eliz çok yoruldum.
Ay ay. Ya ya ya.
Geldim. Hadi gel. <laughs> Ya yumruk mu bu? Yumruk yedik ya.
Hadi.
Eliz nereye gidiyoruz? Kaybolduk. Oyun alanında kaybolduk. Çok büyük burası.
Evet.
Ne yapacağız? Aa bir de şunlardan kayalım. Hadi gel.
Evet.
Arkadaşlar burada da çok güzel kaydıraklar varmış ya. Bayıldım ben buraya. Bayıldım bayıldım. <coughs> Gel bakalım. Ay Eliz bunlar neye benziyor? Aquapark'takilere benzemiyor mu? <coughs> Hadi kay bakalım. Oo, çok eğlenceli bu. Eliz beni bıraktı gitti arkadaşlar. Ben de kaydım.